Değerli arkadaşlar, bildiğiniz gibi 4 Kasım 2016 tarihinde HDP partimize yapılan ve eş genel başkanlarımız Figen Yüksekdağ'ın, Selahattin Demirtaş'ın tutuklanması hem Türkiye tarihine hem de demokrasiye olan siyasi bir darbeydi. Yine aynı şekilde 4 Kasım 2024 tarihinde Mardin Büyükşehir Belediye'miz olmak üzere Batman Halfeti'ye kayyum atandı. Kayyımın bir gasp olduğunu, halkların seçme ve seçilme hakkının ihlali olduğunu, yolsuzluk olduğunu, halklara iradesine yapılan seçme ve seçilme hakkına yapılan bir darbe olduğunu her defasında dile getirdik. Bu anlamda 27 Şubat'ta Kürt Halk Önderi Sayın Abdullah Öcalan'ın yapmış olduğu barış ve demokratik toplum çağrısıyla biliyorsunuz ki biz ülke olarak, Kürt halkı olarak, tüm halklar olarak yeni bir tarihe, tarihi bir sürecin içerisine girmiş bulunmaktayız. Bizler 27 Şubat çağrısından bugüne kadar bu ülkenin var olan en büyük sorununun çözülemeyen Kürt sorununu, aynı zamanda Kürt sorununa dönük güvenlikçi politikalar olduğunu her defasında dile getirdik. Kürt Özgürlük Hareketi olarak biliyorsunuz ki bu barışı önceleyen, bu barışa olan güveni ortaya koyan somut adımlar atılmıştır. Mecliste kurulan komisyon bizim için çok değerli ve kıymetlidir. Ama kurulan bu komisyonun halkın da beklentisi olarak gerçekten artık somut adımlar atması gerekiyor. Bu somut adımların başlıca en başta Kürt Halk Önderi Sayın Abdullah Öcalan'la bir an önce görüşmesi ve bu paradigmanın sahibi olan, barışın mimarı olan, aktörü olan Sayın Abdullah Öcalan'ın sağlıklı, yaşanır koşullarının düzeltilmesi, fiziki özgürlüğünün sağlanması gerektiğini her defasında dile getirdik. Çünkü bu sürecin baş aktörü Sayın Abdullah Öcalan'dır. Bu anlamda barışın sağlıklı yürüyebilmesi, halkların, aydınların, yazarların, tüm kesimlerin Sayın Öcalan'la görüşmesi gerekmektedir. Paradigması açık bir şekilde halklara anlatması gerekmektedir. Bu anlamda komisyondan somut adımlar beklenilmektedir. Halkın talepleri karşılanmalıdır. Halkın bu sürece olan güveni bir nebze de olsa Yasal olarak meclisin, komisyonun yerine getirilmesi gerekmektedir. Bu anlamda bizler tekrar ifade ediyoruz. Barış sürecinin Kürt halkı için, ezilen tüm halklar için, kadınlar için, gençler için bir mücadele olduğunu, bunun bir müzakere aynı zamanda olduğunu, çünkü bu barış süreci sadece Kürt halkını ilgilendiren bir süreç değildir. Bu ülkede barışın sağlanması tüm ezilen halkların, inançların, kimliklerin bir arada ortak yaşayacağı bir yaşamın inşasıdır.
Bugün yine 4 Kasım her iki darbesinin yıl dönümünde Van'da bulunan Demokratik Kurumlar Platformu, Demokratik Bölgeler Partisi, DEM Parti ve bütün kurumlarımızla birlikte her iki darbeyi bir kez daha lanetlemek için buradayız. Eş genel başkanlarımız Selahattin Demirtaş ve Figen Yüksekdağ'la birlikte 12 milletvekili arkadaşımızın, yoldaşımızın öncelikle dokunulmazlıklarının kaldırılarak ardından hukuksuzca, haksızca bir darbeyle tutuklanmalarının 9. yılındayız. Bu 9 yıl boyunca Kürt halkı ne bu darbeye karşı sustu, ne bu darbeye karşı direnmekten vazgeçti, ne de vazgeçecek. O darbe sürecinin taşlarını örenler ve o darbe sürecinde o taşların örülmesine yardım edenler hiçbir zaman unutulmadı, unutulmayacak. O darbeyi gerçekleştiren siyasal iktidar ile dokunulmazlıkların kaldırılmasına destek veren o günün muhalefeti Kürt halkının zihniyetinde her zaman bir kara leke olarak kaldı, kalmaya devam edecek. Ve elbette geldiğimiz noktada hem barış ve demokratik toplum süreci hem de dün itibariyle Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin büyük daire kararıyla açığa çıkan durum Kürt halkı temsilcilerinin, milletvekillerinin, eş başkanlarının derhal özgür bırakılmasını bir kez daha ortaya koymuştur. Açıkça görmemiz lazım. Kürt halkına yönelik 9 Kasım 2016 tarihinde başlatılan siyasal darbe, siyasal soykırım 100 yıldır devam ettirilen Kürt halkını yok sayan, inkar eden, asimile eden o soykırımcı politikaların bir devamıydı.
Ama Kürt halkı elbette 100 yıldır olduğu gibi direndi, direnmeye, mücadeleye devam etti, devam edecek. Zindanlarda bulunan, esir tutulan hasta tutsaklar bir an önce özgürlüklerine kavuşmalıdır. Ve bir an önce barış ve demokratik toplum sürecinin bir gereği olarak yasal sürecin başlatılması, özgürlük yasaları ve demokratik entegrasyon yasalarının bir an önce düzenlenmesi Kürt halkının varlık, kültür ve dilini güvence altına alacak, Türk-Kürt kardeşliğini bir daha bozulmayacak şekilde güvence altına alacak anayasal ve yasal düzenlemelerin yapılması gerekmektedir diyoruz. Buradan bir kez daha bütün kamuoyunu, sizleri saygıyla selamlıyoruz.